Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi Zıbabo oyuncu kariyerine hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim, bildiğiniz gibi artık üçüncü sezon başlıyor. Birinci sezonumuzda Hull City'yi birinci lige çıkarttık. İkinci sezonumuzda yıllardır şampiyon olamayan Manchester United'ı şampiyon yaptık. Ve üçüncü hedefimiz güzel bir Şampiyonlar Ligi hikayesi dedik gençler. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi beş bin like bekliyorum sizlerden gençler. Yorumlara da Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız yazalım. Herkes yazsın bakalım yorumlara. Boom dedik, oyun ekranımız geldi gençler. Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz inanılmaz transfer teklifleri geldi. Liverpool'dan transfer teklifi geldi. Sonra ilerleyen zamanlarda Chelsea'den geldi. Manchester City'den geldi. Arsenal'dan geldi. Herkes bizi istiyordu. İspanya Ligi'nden gençler Barcelona'dan transfer teklifi geldi. Real Madrid, Atletico Madrid, Sevilla, en az baksanız otuz kırk tane transfer teklifi geldi. Sadece gençler Bayern Münih'ten transfer teklifi gelmedi ve Paris'ten transfer teklifi gelmedi gençler. Ama iki defa hayatında Şampiyonlar Ligi finali oynamış ama daha hiç Şampiyonlar Ligi'ni kazanamamış. Yarı final falan görmüş. Ee, çocuk beni tanıyanlar bilir zaten, çocukluğumda ve Almanya'da tuttuğum takım Borussia Dortmund'a transfer oluyoruz gençler. Hikayemiz, yolumuz Borussia Dortmund'da devam edecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi selamünaleyküm beyler. Premier Lig'de dünya rekoru kıran Ümidi Zıbabı geldi. Oo, sülalem, sülalem rahat da burada oynuyor gençler. Süle'yi gördük. Arkadaşlar Dortmund'dan yana kullandım tercihimi. Dediğim gibi Bayern Münih'le Paris zaten teklif etmediler. üç dört defa denedim. Ama sonra Real Madrid gibi, Barcelona gibi her yıl Şampiyonlar Ligi'ni kazanan, tarih yazmış bir takıma da gitmek istemedim gençler. Böyle zor. Oy, işte Ümidi Zıbabo. Forma çok yakışmadı mı gençler? Oy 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 oy. Pozlarımızı veriyoruz. Ben geldim ben. Kral geldi diyoruz gençler. Dediğim gibi arkadaşlar böyle tarih yazmış büyük bir kulübe gitmek istemedim. Daha hiç Şampiyonlar Ligi kazanmamış birine gitmek istiyordum. Ve Dortmund'la anlaştık. Artık yolumuz Dortmund'da. Dediğim gibi gençler bu sezon ağırlıkla Şampiyonlar Ligi'ni oynayacağım ve D F B yani Almanya Kupası'nı oynayacağım. Lig maçlarını simüle edeceğim. Çok oynamayacağım. Sadece bu bölümlük e, Şampiyonlar Ligi kuralları çekilene kadar ve takıma alışmak için ligle bir başlayalım. İlk maçımız deplasmanda Augsburg'la. Bu arada gençler takımımızda dört tane Türk var. Salih Özcan var, Emrecan var, iki tane Türk daha var. Onlarla da tanışacağız. Kendimize yeni ayakkabı ve yeni stil yaptım gençler Dortmund'a özel. Onu da göreceksiniz. Yürüyen uçakla doluşup top deplasmana geldik. Artık Almanya'dayız arkadaşlar. Premier Lig'deki görevimizi bitirdik. Ve Bundesliga'da da çok tatlı bir atmosfer var. İşte karşınızda Ümidi Zıbabo.
<laughs> Biraz tipimizi Almanya'ya uydurdum gençler. Böyle saçlarımızı biraz kestirdik, bandanamızı çıkarttık, sarıya boyattık saçlarımızı. Ve ayakkabılarımız da sarı Predator Nike. Bakalım neler yapacağız. Haydi beyler. Dakikalar on beş. Mükemmel bir top geliyor Ümidi'mize. Ümidi bunları çok yazdı Premier Lig'de. Ümidi. Ümidi the Bubble Man, the best in the world. Boom. Görmüş olduğunuz gibi gençler, yeni tipimizle yeni karımızla akıyoruz. Güzel pas golü getirir. Barnes. Oyna içeriye ve Barnes kendi atıyor. Helal olsun Barnes. Kendim atarım dedi gençler. Ve Barnes durumu iki sıfıra getirdi. Dakikalar elli sekiz. Güzel bir kontratak olabilir. Kaçır beni Merino. Haydi Ümidi, siz kimsiniz lan Augsburg oyuncular diyoruz gençler. Ve Ümidi golünü atıyor. Kral şovuna devam ediyor. Çaylar demlensin. Çaylar benden diyorum gençler. Ve üç sıfıra getiriyoruz durumu. Evet, dakikalar yetmiş altı. Şimdi Barnes çıkarabilecek mi topu? Bıraktı Merino'ya. Merino! Takım çok iyi. Takımı sevdim gençler. Merino atıyor. Durum üç sıfır oluyor. Helal olsun beyler. Akıyoruz, gidiyoruz, bastırıyoruz. Ve gençler maç bitiyor. Tabi Augsburg arkadaşlar Almanya Ligi'nde kötü bir takım ama lige dört sıfırlık taş gibi bir galibiyetle başlıyoruz. Ve Ümidi de çok iyi başlıyor. Emrecan görmüş olduğunuz gibi kaptanımız. İki Türk takılıyoruz Emre Canimo'yla. Haydi bakalım. Güzel başladık Bundesliga'ya. Tabi arkadaşlar artık üç yıl geçti aradan. Oyuncular da yavaş yavaş değişiyor. Merino on sıfır, Barnes on sıfır, Ümidi on sıfır. Daha ne olsun, takım uçuyor baba. Evet gençler, güzel başladık lige. Helal olsun diyorum. Gençler görmüş olduğunuz gibi Şampiyonlar Ligi playoff turunda e, Galatasaray maalesef Olimpik Lyon'a elenmiş. Playoff'tan tur atlı, eleme turunda elenmiş. Ve Fenerbahçe playoff'ta gençler H J K ile oynuyor. İlk maçı bir sıfır kazanmış. İnşallah Fenerbahçe bari Şampiyonlar Ligi'nde olur. Bakalım playoff'lar oynanıyor. Birazdan kurallar çekilecek. Biz ikinci maçımızı Schalke sıfır dört ile oynayacağız. Hadi bakalım, onlar kaybetmişler. Haydi beyler bastıralım. Ve Ümidi Zıbabu ilk defa taraftarın karşısına çıkıyor gençler. Dortmund dünyanın en güzel statlarından biri olarak bilinir. Borussia Dortmund stadında Ümidi ailesinin gücüyle birlikte Schalke sıfır dördü ağırlıyoruz. Onları buraya gömmeye geliyoruz gençler. Dediğim gibi ligi sadece bu bölümlük oynuyorum arkadaşlar. Ee, gelecek bölümlerde Şampiyonlar Ligi ağırlıklı olacağız. Büyük maçlarda oynarız tabii ki yine. Haydi zorlu maçımız başlasın ki.
Dakikalar yirmi. Schalke ilk golü attı. Şimdi güzel pas içeriye. Ümidi döndü. Ümidi vurdu ve gol attı. Durumu bir bire getiriyoruz dakika yirmide. Ümidi Zibabo man. bir bir yapıyoruz gençler. Haydi bakalım. Dakikalar kırk sekiz. Beni kaçırabilecek mi? Kaçırdı. Offside yok. Emrecan. Emrecan bıraktı şimdi. Pas geldi gençler. Güzel pas. Gireceğim içeriye doğru. Ümidi vurdu ve gol asso. Ümidi Zibabo man. iki bir öndeyiz. Dakika seksen iki. Defans oyuncusuyla baş başayız. Orada yediler beni. Ve maçımız bitiyor. iki bir kazanıyoruz gençler. Çok da iyi oynayamadığımız bir maçtı ama. Oy, takım iyi. Takımı çok sevdim. iki bir kazanıyoruz. Helal olsun. Can Bozdoğan atmış bu arada Schalke'de golü. Üzülmeyin beyler diyoruz. iki bir. ikide iki. Güzel. Bakalım. Bayern Münih Werder Bremen'le bir bir berabere kalmış. Hadi bakalım. Maçın adamı da seçildik. Çok iyi. Ve gençler bu maçtan sonra Şampiyonlar Ligi kuralları çekilecek. Haydi bakalım. Üçüncü maçımızda Wolfsburg'da oynayacağız. ikide iki ile başladık lige. Çok tatlı başladık. Wolfsburg ne yapmış? Bir puan alabilmiş iki maçta gençler. Yani çok da iyi bir takım değil demektir. Haydi beyler. Baumgartner'i görüyorum. Barnes, Gil, Emrecan Merino, Lodi, Delle, Dormant, Gabriel, Passlack, Kobel. Çok güzel oyuncularımız var. Takım çok hoşuma gitti gençler. Daha yeni iki galibiyetten de belliydi. Tabii Premier Lig gibi zor bir lig de değil. Ve bölümümüzün üçüncü maçında rakibimiz Wolfsburg. Onları deplasmana gömmek istiyoruz gençler. üçte üç istiyoruz. Takıma ısınıyoruz. Şampiyonlar Ligi kuralları bu maçtan sonra çekilecek. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde kimi çekeceğiz? Haydi bakalım başlayalım. Dakikalar otuz sekiz. Sakin bir maç oluyor gençler. Ver oğlum dedim. Şutumu çektim ve golazo. Ümidi Zibabo man. Bum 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 bum. bir sıfır yapıyoruz gençler. Mükemmel bir gol geliyor. Haydi bakalım. Dakikalar kırk altı. Kaçır beni lan. Offside'da mıyım? Offside'da değilim. Defans uyudu ama ümidi uyumaz. Ümidi uyumaz diyoruz gençler. Ümidi Zibabo man. Boom. iki sıfıra getiriyoruz durumu. Herkes akıllı olsun diyoruz. Bastır Dortmund. Şimdi maç iki sıfır ve maç bitiyor.
iki bir kazanıyoruz. Oy, çok pozisyon olmadı maçta. Ama kazanan taraf biz olduk. Zar zor üçte üç ile ilerliyoruz. Takıma bayıldım ya. Çok mutluyum şu an takımda. Çok güzel bir galibiyet geliyor gençler. iki bir kazandık. Gil sekiz nokta iki ile oynamış. Ve gençler bakalım. Bayern Münih gözükmedi. Maçın adamı seçildik. Her şey istediğimiz gidiyor. Ve lig, ş, transferde son on saat. Gençler en pahalı transfer ben değil miyim bu yıl ya? Vay be. Evet, Salih Özcan Dortmund'dan Lazio'ya gidecek deniyor. Camavinga mı? Camavinga'yı alırsak süper olur be. Bakalım gençler, bir saat daha ilerlettik. Aa, Salih gitti takımdan. otuz sekiz milyona Salih Özcan Lazio'ya gitti gençler. Fofana Chelsea'den Milan'a gitti. Zubimendi diye biri transfer oldu gençler. Oliveira Sevilla'ya gitti. Hadi oğlum alın şu Camavinga'yı aldık. Camavinga'yı aldık. Oy, Eduardo Camavinga. Newcastle'dan Dortmund'a geliyor. Oy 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 oy. seksen iki milyona Camavinga'yı aldık be. Aha, Orkun Kökçü Feyenoord'dan West Ham United'a gitti yetmiş altı milyona gençler. Roberto Firmino Lazio'ya gitti Inter'den. Oy, kadrolara da birazdan bakarız. Kurallar çekilsin, oradan da kadrolara bakıp bölümü bitirelim gençler. Ve transfer sezonu bitiyor. Ne transferler yapıldı be. Evet gençler, hazır mıyız? İşte ayın futbolcu seçilme imkanımız da varmış. Ve Şampiyonlar Ligi'nde kurallar çekildi. Hemen sizlerle bakalım. Puan durumu diyoruz. Lideriz, hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! Oy! <laughs> Paris'le aynı gruptayız. Grup D, Paris, Dortmund, Ajax, Shakhtar Donetsk. Ajax ve Shakhtar Donetsk çok basit. İkincilik garanti bence ama P S G'yi mahvedeceğim. Beni transfer etmedikleri onları pişman edeceğim. Hemen bakalım gençler. Grup C, Atletico Madrid, Inter, Porto, Pilsen. E, çok da zor değil. Grup B, Real Madrid, Milan, Kulüp Brugge, Rapid Wien. Oy, güzel grup. Grup A, Juventus, Gladbach, Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde. Ve Dinamo Zagreb gençler. Vay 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 vay. Fenerbahçe playoff'u geçmiş, helal olsun. Sonra Grup E'de Manchester United. Aga, eski takımımız. Leipzig, Sporting Rangers. Çok da zor bir grup değil aslında.
Barcelona, West Ham, Leverkusen. Barcelona rahat tur atlar. Chelsea, Roma, Olympique Lyon. Güzel. Manchester City, Villarreal, Olympique Marseille. Abi Liverpool yok, kimse yok la. Gençler gruplar çok da zor gözükmedi gözüme. Bayern Münih de yok. Allah Allah. Evet gençler, bizim kadroya bakıyoruz. Ee, kaleci Kobel var. Ümidi Zibabo, Haller var. Mokoko var. Oy çok güzel. Ee, yedekler var. Paslak, Torgan Hazard var. Ee, Barnes var. Güzel. Zielinski var. Vay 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 vay. Zielinski çok iyi gençler. Ee, Baumgartner var yine seksen üç gücünde. Göktan Gürpüz var. Bir tane Türk var görmüş olduğunuz gibi. Emrecan'ı zaten biliyoruz. Camavinga hoş geldin kral. Seninle yargı dağıtacağız diyoruz gençler. Evet, Bayern Münih'in kadrosunda gençler Tammy Abraham var seksen beş gücünde. Jonathan David var. Ee, sonra görmüş olduğunuz gibi Gnabry duruyor. Mane duruyor. Abi hayvan gibi takım. Coman duruyor. Ee, sonra orta sahada ünlü biri yine Kimmich var. doksan gücünde. Ama gençler bu takım Şampiyonlar Ligi'nde yok. Aman Allah'ım. Gençler grubumuzdaki P S G'ye bakıyoruz. Keylor Navas dondurmamız var. doksan ikiye ulaşmış üç yılda. Ankara Messi seksen altıya düşmüş. Artık yavaş yavaş bitiyor gençler. Kral hatta emekli olmaması bile şaşırttı beni. otuz yedi yaşında Messi. Ee, Sarabia Dembele'yi almışlar. Osman'a Dembele'yi almışlar. Tabii Messi yaşlanınca. Mbappe doksan beşi görmüş. Şu an kaç yaşında? Gençler Mbappe de yirmi beş yaşında. Neymar seksen dokuz. Oy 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 oy. Evet, Barcelona'da gençler görmüş olduğunuz gibi kimler var? Noel, Caricaro, Lewandowski, ee, Trincao, Rafinha, Pasilak, Emre Demir var. Emre Demir nasıl gelişmiş? Göstermiyor. Ve Real Madrid'de de Asensio var. Ee, Noel, Latasa. Beni istedikleri kadar var gençler. Forvetleri yok. Bunlar ne biçim forvet la? Gençler tanım Lautaro Martinez var seksen dokuz. Evet, bir Martinez var. Ee, Eden Hazard, Vinicius Junior, Karim Benzema da var tabii ki, iyice yaşlanmış artık. Orta sahada Luka Modric, Toni Kroos devam ediyor. Ee, defansta Rüdiger var. Çok sağlam. Joe Gomez var. Güzel. Tabii böylelikle gençler herkes gümbür gümbür. Arkadaşlar gelecek bölüm inanılmaz bir grubumuz var. Şampiyonlar Ligi başlayacak. Ben o gruptan çok rahat çıkacağımızı düşünüyorum. Çok güzel bir kariyer. E, tekrar efsane bir şekilde akmaya başladık. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.